Daha önce çalıştığım yazılım firmasında öğrenmiştim KOSGEB'i. Sonra biraz takip ettim. Sonra da bu programa başvurmayı düşündüm kendi şirketim için.
Çağrının açık olduğunu fark edince hemen başvuruyu gerçekleştirdik KOSGEB'e.
Uzun süredir takip ediyordum. Gelişme, güncelleme var mı diye baktığımda böyle bir destek olduğunu gördüm. O şekilde başvurdum.
Heyecanlıyım.
Heyecanlıyım.
KOSGEB'e başvurduğumuz projemizi tam anlamıyla aktardığımı düşünüyorum. Jüri de gayet güzel sorular sordu.
Benim adıma keyifli bir sunum oldu. Çok kıymetli jüri üyeleri, konuya yetkinlerdi. O yüzden karşılıklı bir sohbet havasında geçebildi.
Görüşmemiz çok verimli geçti.
Genel olarak çok iyi geçti.
Bugün sunum yapan girişimcilerin başvurularına baktığımızda dijitalleşme gibi, döngüsel ekonomi gibi aslında iş dünyasının şu an önde gelen başlıklarından projeler dinledik. Oldukça keyifli bir gün oldu.
Gerçekten güzel projeler geldi. Birçoğu ülkeye katma değer açısından da fayda sağlayacak projeler.
Türkiye'deki özellikle gençlerin girişim alanındaki çabalarını görmek çok mutlu ediyor.
KOSGEB'in bu noktada yapmış olduğu bu program da aslında ne kadar faydalı ve ne kadar girişimciler için aslında nitelikli ve iyi olduğunu bir kanıtı oldu. Umarım güzel işler, güzel hikayeler hep beraber KOSGEB'in desteğiyle de yakın zamanda hayata geçiyor olacak.
KOSGEB'e destekleri için, bu pozitif hava için çok teşekkür ediyoruz.
KOSGEB'e ilgisi ve desteklerinden dolayı gerçekten gönülden teşekkür ediyorum.